Kanka uçan balon iniyor, patlayacak şimdi, kaç.
Vallahi iniyor. Kafamıza iniyor.
<laughs> Gel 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 buraya gel. En son burada kalmıştık.
Aha geldim.
Evet. Zombi kanka.
Evet.
Neredeyiz? Burası neresi?
Efendim bilmiyorum ki.
Alo. Nereye gidiyorsun oğlum? Nasıl gittin sen oraya?
Bulutların üstüne bu hareket ediyor.
Hareket mi ediyor? Kankacığım bu video kaç like gelir? Onu da söyleseydin kuzen.
15.000 like ve aşağı düşüyor.
<laughs> Evet. Arkadaşlar 15.000 like gelmezse aşağıya düşüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Allah'ım ben nereye geldim?
Ya 15.000 like gelmeden de düşüyoruz biz, çaktırmayın ama.
Evet, çaktırmayın. Bunlar ne abi? Pamuk şekeri mi? Ha?
Bulut bulut.
Bulut. Ne kadar güzel bir bulutmuş ya. Renkli renkli renkli. Beni de çekseydin keşke. Kuzen. Aşağı düştü.
Aa, çekeyim.
<laughs> Aşağı düştü arkadaşlar.
<laughs>
Şabalak bir kuzenim olduğunu biliyor muydunuz?
Ya.
<laughs>
Evet biliyorlardı.
Aşağıya düştü ya. Gel de bir kurtar beni. Yemin ederim kıvranıyorum burada.
Lan aşağı atla geç işte, bana ne?
Bana bak, artistlik yapma, gelmeyeyim oraya ha. Zombik bozuntusu.
Gel hadi lan. Gel lan.
İyice iyice şımardın sen. Seni var ya Allah cızıvını vermesin ya.
Gel hadi.
Gene gittim. <laughs> Aşağıya düşmedim de.
Düştü. Bunun kadar keşkül görmedim ben ya.
Ya düştüm yani. Neyse, tamam. Direkt bir kere de atlayacağım lan. Direkt bir kere de atlayacağım. Trafik lambasına bana bak.
İmkansız senin için.
Trafik lambasına dikkat et. Bekle beni, hemen gitme de yan yana oynayalım kankacığım. Bekle.
Aşağı düştüm bir sus be.
Gene mi düştün? Biz bu duruma şaşırdık mı?
İyi.
Hayır tabii ki şaşırmadık. Hemen de <laughs> geldim.
Tekte geçeceğim dedim ki. <laughs>
Oğlum bu ne? Gelincik papatya falan çıkmış burada.
Evet.
Bu ne lan? Burada kırmızı var, şey var. <laughs> Yeşilde koş. Ha, durma diyor kanka. Durursan eğer düşüyormuşsun. Eyvah.
Durursan düşersin challenge.
Abi yani durmasan da düşüyorsun. <laughs> Yok ya, hızlı gitmemek lazım bence. Kanka ne diyorsun?
Yo, hızlı gitmemiz lazım.
Hızlı gitmemiz lazım değil mi? Zıplayaraktan. Yoksa düşüyoruz.
Zıpıt çıktı, zıpıt zıpıt.
Zıp çıktı, zıpı çıktı. Evet. Çok güzel bir tempoyla burayı geçmemiz lazım. Ay. Hadi hadi hadi.
Adana merkez. Patlayamıyor herkes.
Evet, patlayamıyor. Niye patlayamıyoruz biz? Geçemiyoruz.
Çünkü aşağı düştüm.
Yapma be. Oğlum çok zor lan burası.
Vallahi.
Ay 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 ay. Allah'ım kolum dönmüyor.
Unuttular beni.
Abicim ben elimi niye atamıyorum ya? Ah.
Noobsun.
Noob sensin oğlum. Noob olmasan aşağı düşmezdin.
Düşmedim ki zaten. Ben geçtim map'i.
Düştün. He, ben de inandım tabii ki. Biz de inandık. Sen nasıl geçeceksin oğlum? Ben olmadan... Aa! Gittim nerede zıpladım düştüm ya.
Hı.
<laughs> Kanka aha diyorsun yani. Kuzen bekler misin canım?
Ha, dur.
Ha değil, ha değil. Bak sana bir türlü öğretemedim. Efendim diyeceksin.
<laughs> Dur lan, geçiyorum, dur dur.
Dikkat et, orada düşüyorsun ha.
Ha?
Aha bak ben yamuk yumuk geliyorum. Oğlum zıplayarak gelince evet geçiliyormuş ya.
Ha?
Baksana şuna.
Ha?
Aha.
Aha.
Abo. <laughs> Yan yanayız.
Oğlum gidiyor oyunda, bakalım ne olacak sonunu.
<laughs> Yemin ederim seni yanlışlıkla tuttum, az kalsın düşüyordun ha.
Hı?
Hıh ne oğlum ya? Hıh diye bir şey yok.
<laughs> Dur dur geçiyorum dur.
Hadi geç kanka, ne olur checkpoint al. Zaten geçtin mi?
Geçtim.
Bekle beni, bekle.
Bu abinin sakalı çıkmış. Bu daha yeni çocuktu. Bunun sakalı var.
Kim o?
Ne bebişler.
Oğlum burada yürünüyormuş ya, baksana bir.
Evet bakın izliyorsunuz chat. Gençler izleyin.
Chat ne oğlum ya? Rüya mı görüyorsun?
Chat deyip duruyorum. <laughs> Sohbet deyip duruyorum.
Allah.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bizim zombi kafayı yedi şu anda. Zombinin beyni sulandı.
Yoktu ki.
Yok muydu? Beyni niye yok?
Evet.
Bak bak nasıl geliyorum dans ederekten. Hop. <laughs> Oğlum tanene düştüm ya. Bunlar ne? Bu çocuklar az evvel aşağıda değil miydi koçum?
Evet.
Sen nasıl gittin oraya? Kanka ben göremiyorum.
Neyi?
Oğlum nasıl gittin sen?
Zaten ben de göremiyorum. Aşağıdan tutunuyorsun. Tam bunların hizasına geliyorsun. Zıplıyorsun yukarıdan tutunuyorsun.
Aa.
Yukarı çekiyorsun kendini.
Abi ben de hiçbir şey göremiyorum.
Kanka adamlar sponsor almış.
Ha gördüm.
Ya bak nasıl geleceksin biliyor musun?
Tamam gördüm gördüm kanka.
Şöyle gelip tutunuyorsun yukarı.
Ama burası görünmez abi.
İşte bir sürü map var. Yukarı çıkman lazım bayağı.
Abo. Bakayım bir. Neyse Allah'tan map'in içinden geçebiliyoruz. Hey bunlar kimler? Adam kendi ismini koymuş.
BTS, BTS şarkıcı bunlar.
Kim bunlar?
Kore şarkıcıları. Kore şarkıcıları.
Oğlum ben burada kaldım. Elim kaldı burada.
Yukarı çek kendini.
Çıkamıyorum.
Sen yukarı çek, kaldırsana kafanı.
Kayıyor. Hayır, bug'a giriyor kanka. Bak şimdi ha.
Bozuk bu.
Ana no, lan tişörtüm çıktı.
<laughs>
Tişörtüm yok.
Ya işte diyorum ya bak benim nasıl çıktığımı ah bir görsen, ah bir görsen.
Allah Allah. Ciddi mi ya?
Ya ben öyle çıkıyorum bak. Bak çık yukarı sen buradan. Bak ben şöyle çıkıyorum bak izle beni.
Oğlum
Alttan tutunuyorum. Kendimi yukarı çekiyorum bak çıkıyorum.
benim tişörtüm gitti. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Çırılçıplak kaldı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum nasıl bir parkur? Oh. Sonunda geçtik herhalde. Bitti mi? Ne oldu ya?
Aha.
İyi buradan nereye? Ya ama <laughs> ya imkansız abi, böyle bir saçmalık olamaz ya.
Ağzını sıçayım.
Ciddi mi lan?
Orası kayıyordu buraya da çaktırma.
Ha?
Orası kayıyordu bu arada.
Kayıyor muydu?
<laughs>
Ya abi nasıl düştük biz ya? Ama bak sinirlerim bozuluyor. Böyle şeyler yapmayın. Hay Allah.
Sinirlerim bozulay.
Evet.
Layıklık elden gidey.
<laughs> Neyse ya. Uf, geçelim burayı. Şimdi bu şarkıcının adı neydi? Kore türkücüsünün.
BTS. Bunlar grup grup.
Ne?
Bizim duman gibi. Grup bunlar.
GPS mi dedin, anlamadım.
<laughs> GPS.
He? Yok modem. <laughs> Ama kanka ya. Sen nereden biliyorsun böyle garip grup grupları?
<laughs> Ne bileyim istikramda çok geziyorum şu sıralar.
He, Instagram'da görüyorsun.
Okulda da geçtik.
Kanka şimdi buradan kayıyoruz da.
Aa.
Aha atladım reis. Çıktım valla. Kaldım. Aa bir dakika, bug'a girdi. Abi niye çıkamıyoruz?
Çıktın mı kaldın mı baka mı girdin karar verdim.
Ya baksana bir abi, oyun çıkmama izin vermiyor ya. Direkt atlamamızı istiyor buradan. Hay Allah'ım ya Rabbim. Aha çıktım. Çıktım kanka, çıktım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, bak burada çok güzel
Bebeğim.
yemişler var kanka. Çıktım çık, bu yemişleri yiyebilirsin. Kanka burada ne var?
Heh.
Burada da bir yol var. Gelsene bir.
Gene mi?
Vallahi gene, vallahi gene yani.
Hadi. El ele tutuşalım atlayalım kardeşim.
Kardeşim atlayalım mı? Emin misin?
Hadi atlayalım.
Atlamayalım, gel gel biraz dolanalım burada, gel. Bir şey söyleyeceğim.
Atlayalım atlayalım hadi gel atlayalım.
Hayır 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 hayır, atlamayalım. Atlayınca oyun bitiyor.
Hadi hadi atlayalım.
Oyun bitiyor, gel.
Ha.
Ya oğlum niye şey yapıyorsun?
<chuckles>
Tut beni, çek. Aa, Allah cezanı vermesin senin. Kafam kaldı.
Atlamayalım deyip kendisi atlaması peki.
<laughs> Oğlum ya ne absürt bir adamsın. Çek beni yukarıya. Çek çek çek. Oh. Şimdi kankacığım şöyle bir şey yapacağız seninle. Saklambaç oynayacağız. Son olarak en son oradan aşağı atlayacağız.
Burada ama.
Tam burada oynayacağız. Dar alanda.
Tamam.
Bırak elimi. Elimi bırak. Şimdi ebe yeri şu ağaç olsun, tamam mı?
Başla saymaya.
Şu parıldayan yer. Ona kadar sayıyorum.
Tamam hadi say baş.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum saklanmaya ne bir süre. Şimdi seni ben bir bulayım da aklın başına gelsin. Benden önce ebelemen lazım o ağacın üstünü. Ama sen ebeleyemezsin. Dur bakayım. Neredesin zombikçiğim? Oğlum vallahi iyi.
Beni bul 5 lira vereyim.
Seni bulunca 5 lira mı kazanacağım? Dur bakayım.
Evet.
Sen nereye saklandın acaba ya? Vallahi bulamıyorum seni ha. Uyanık, çok güzel saklanmışsın.
Hadi. Bulsana.
Ya sen atladın değil mi?
Oho.
Ta aşağıya atladın değil mi uyanık?
Yok yemin ederim orada değilim.
Vallahi aşağı atlamışsın. Ben seni göremiyorum. Her yeri gezdim.
Evet.
Neredesin? Bak uyanıklık yapma.
He?
Neredesin oğlum? Doğruyu söyle.
Oğlum bir yerde değilim. Sen çok soğuktasın şu anda. Bayağı uzaktasın benden.
Ya bırak Allah'ın sen yani.
Isınıyor.
Neredesin oğlum? Nereye gittin?
Ne?
Nereye gittin?
<chuckles> Saklambaç demedin mi?
Evet saklambaç dedik de gelip ebelemen sobelemen lazım.
Saklan.
Şu bana bak, haritanın altına mı gittin lan? Yo, altında da yoksun. Gittin atladın değil mi şabalak?
Şimdi burada bul 50 lira direkt cash vereceğim.
Bir dakika bakayım, sen nereye saklanmış olabilirsin? Senin kafan fazla çalışmaz. Ben senin kafanın ne kadar çalışacağını biliyorum.
<chuckles> Gördün mü?
Yo, seni arıyorum. Neredesin oğlum? Nereye saklandın ya?
<chuckles>
Vallahi. Aa girdim. Zombik. Zombik burada.
Şükürler olsun yarabbim.
Vallahi seni şabalak seni. Zombik ebe sobe. Gel bakayım. Ebeledim seni. Git say. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi gidelim sayıyorum.
Git say bakayım. Seni uyanık seni.
1, 2, 3, 4.
Orası değil oğlum. Ebe yeri orası mı? Hayır, şu çalı gel. Şuraya geç. Şuraya sayacaksın.
Ha, tamam.
Hadi bakayım. Say.
Sen bakma ama.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bakmak yok ama ha. Bakma. Beni ara ama, tamam mı? Bakma.
1, 2, 3, 4, 5 buçuk. 3, 2 buçuk.
Hayır, düzgün sayar mısın?
Tamam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20. Kaça kadar sayayım?
Tamam yeter. Hadi ara beni, gel.
Yeter mi?
Ara. <laughs> Beni arıyor bakalım.
Sen 1 milyon aşağı atladın.
Nereden aşağı atladım?
1 milyon aşağı atladın.
Hayır, aşağı atladım. Hala buna. Oho, çok soğuksun kanka.
Yalan söyleme, daha buraya geldin.
Buz gibisin kanka, buz gibi.
Yemin et.
Yemin ederim çok soğuk. Evet.
Soğuk.
Soğuk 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 yani soğuk. Bulamadım mı cicim?
Şuradan bir aşağı bakalım.
Beni bulamadı. Bulamaz ki.
Aşağı atlarsan bu arada hile yapmış sayın hep birinci ben oluyorum.
Tamam, hile yapmış olurum. Nereye gittin sen? Aşağı mı atladın lan yoksa uyanık? Ha? Aşağı mı atladın? Neredesin?
Sen burada bir yerdesin de. Ha gördüm.
Hayır hayır hayır, görmedin görmedin görmedin.
Ne yapıyorsun lan?
Görmedin ki sen beni. Görmedin ki sen beni. Hemen.
Aşağı niye atladın bu arada?
Ebe sobe, ben kazandım. Vallahi bak.
Lan ne ara geçtin oraya?
<laughs> Ebe sobe. <laughs>
Aa. Neyse hadi gel hele patlayak ya, gel ya.
Hadi gel. Kanka nasıl seni kandırdım ama. Gel kulağından tutayım da götüreyim seni. <laughs> Oğlum evet, bu parkurda bitirdik arkadaşlar.
Hadi götür.
Hadi bakayım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.